Güzelliğiyle ünlenmiş. Güç simsarı, dördüncü Amenhotep'in kraliyet eşi. NEFERTİTİ. Gerçek adı Tadukhepa olan Nefertiti'nin on dördüncü yüzyılda yaşadığı ve öldüğü biliniyor. Ancak kesin olmamakla birlikte doğum tarihinin bin üç yüz yetmiş olduğu düşünülüyor. Bugünün Suriye topraklarında bulunan Mitanni isimli bir devlet kralının Tadukhepa adlı kızının şifalı ellere sahip olduğu düşünülüyordu. Komşu devlet Mısır'ın firavunu üçüncü Amenhotep bir gün hastalanınca, genç prenses dostluk ilişkilerini pekiştirmek için onu iyileştirmeye gitti. Herkesin görür görmez hayran kaldığı bu genç prenses, ileride firavun olacak dördüncü Amenhotep ile evlenecekti. Tadukhepa'nın güzelliği öyle büyüleyici ki, Mısır dilinde güzel geldi anlamına gelen NEFERTİTİ adını aldı. dördüncü Amenhotep de tahta çıkınca Aten'in hizmetkarı anlamına gelen Akhenaten adını almıştır. NEFERTİTİ ve Akhenaton saltanatlarının beşinci yılında yeni bir din olan Aten'i duyurmuşlardı. Kral, sadece Aten'e adanmış bir şehir olması için tüm eski oymaların, resimlerin ve tanrıların isimlerinin yer aldığı duvarların sökülmesini istedi. Akhenaton ve Nefertiti'nin ortaklığı, yönetimlerinin Mısır'a getirdiği bir dizi büyük değişikliğin habercisiydi. Bunların başında başkentin taşınması da dahil. Bir önceki şehir, antik tanrılarla yakından bağlantılı bir şehir olan Tebes'ti. Eski düzenden kaçmak için Akhenaton, Orta Mısır'da Nil'in doğu kıyısında yaklaşık dört yüz kilometre kuzeydeki topraklara taşındı. Orada yeni başkenti, Aten'in ufku anlamına gelen Akhetaten'i tamamen kalıpları yıkan, tek tanrıcılığının merkezi olarak kurdu. NEFERTİTİ ve Akhenaton, bu şehri Aten'in temsilcileri olarak altın at arabaları ile gezdiler. Çoklu tanrı inancına sahip olan Mısır halkı da onun etkisiyle tek tanrılı bir inanışa doğru yöneldi. Bu dinin esası birçok tanrı yerine sadece güneş tanrısına tapmaya dayandı. Kral Akhenaten, saltanatının ilk on iki yılında NEFERTİTİ her rejimde onun yanında durdu. Yalnızca Firavun'a eş olma görevini yerine getirmiyordu. Aynı zamanda eşi tarafından çok sevilen bir kadındı. Kral, Nefertiti'yi her alanda kendiyle eşit kıldı. Kendi heykelleri yapılırken Nefertiti'nin heykellerinin de kendisininkilerle aynı boyda yapılmasını emretti. NEFERTİTİ güç sahibiydi ve pek çok konuda etkili bir isimdi. Çok tanrılı dinden tek tanrılı dine geçişte eşine verdiği destek yüzünden Nefertiti'nin düşmanları artmıştı. Akhenaton bu dini reformu başaramamıştı. Ama yine de Akhenaton dünyanın ilk tek tanrılı dine inanan insanı olarak anılır.
Bu dönemde Mısır sanatı, realist diyebileceğimiz bir çizgiye yaklaştı. Ama öteki ilahlara tapan rahipleri, onun bu sapkınlıktan dolayı ceza göreceğini söylediler, düştüğü üzücü durumu da bu cezanın gerçekleşmesi olarak gördüler. NEFERTİTİ ile Akhenaton'un tam altı çocuğu olmuştur. Altı kız çocuk doğurduğu halde, taht sahibi olacak bir erkek çocuk sahibi olamamasıydı. Bunun tanrılardan gelen bir ceza olduğu söylemi çok sayıda yandaş buldu. Firavun ikinci bir eş aldı. Lady Kia, ondan Tutankamon adlı bir erkek çocuk sahibi oldu ki, dünya bu firavunu da ünlü mezarı ve lanetiyle bugün de bilmektedir. Nefertiti'nin ihtişamı, altı Aralık bin dokuz yüz on ikide Alman arkeolog Ludwig Borchardt'ın Amarna'daki kalıntılar arasından artık ikonik hale gelmiş büstünü çıkarmasıyla yeniden meydana çıktı. Antik dünyadan bir kadının en çarpıcı tasviri ve belki de antik çağın en ünlü kalıntısı olarak kabul edilen büst, kraliçenin güzel olan geldi anlamına gelen adının somutlaştırılması gibi görünüyor. Başyapıt, üç bin yıldır gömülü olmasına rağmen olağanüstü derecede iyi korunmuştu. Borchardt'ın kazı günlüğünde yazdığı gibi, renkler sanki boyalar yeni uygulanmış gibi. Kesinlikle olağanüstü bir çalışma. Açıklamak işe yaramaz, görülmeli. NEFERTİTİ, Mısır'ı kralla birlikte on iki yıl boyunca yönetti. Kayıtlar eksik olduğundan belki hem arkeologlar hem de tarihçiler gelecekteki yeni bulguların neticesinde NEFERTİTİ ve onun tarihten hızlı çıkışı hakkında yeni teoriler geliştirebilir.